Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. YouTube'dan para kazanılırken devlet bu paralardan vergi kesintisi yapıyor. Şimdi yeni yasaya göre yılda 880 bin liranın altında para kazananlardan sadece %15 vergi istiyor. İşte muhasebeci, şirket kurma vesaire bu tarz şeyleri istemedi. Tamam, böyle bir şey istedi ama bu nasıl olacak? Yani bunun yolları nedir? Maddeleri nedir? Ne yapılması gerekiyor? Bunu sırayla anlatıyorum arkadaşlar. YouTube'umuz var. Buradan para kazanıyoruz. Yapmanız gereken işlem şu. Bir vergi dairesine gitmeniz gerekiyor. Oradan istisna belgesi istemeniz gerekiyor. Ya da ikinci seçeneğiniz şu. Herhangi bir vergi dairesine gitmenize gerek yok. İnternet üzerinden İnteraktif Vergi Dairesi'ne giriyorsunuz arkadaşlar. Vergi Dairesi'nin internet şubesi. İnteraktif Vergi Dairesi'ne girdikten sonra buradan istisna belgesi dilekçesi oluşturup istisna belgesini isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da çok basit. Bu da videomun açıklamalar kısmında birinci sırada istisna belgesi internet üzerinden nasıl alınır diye bir video hazırlamıştım ben. Onu tıklayarak çok basit bir şekilde istisna belgesi dilekçesi oluşturup istisna belgesini alabilirsiniz. İstisna belgesini aldıktan sonra ikinci yapmanız gereken işlem herhangi bir bankaya gidip bankada hesap açtırmak. Bu da arkadaşlar bu hesap açılırken ki muhabbetler, nasıl hesap açılacak, ticari mi bireysel mi, bu kafanızdaki bütün soru işaretleri de videomun açıklamalar kısmında ikinci sıradaki videodan bakabilirsiniz. İşte istisna belgesi alındıktan sonra bankada nasıl hesap açılır diye bir videom var. Ona bakabilirsiniz. Oradan bütün detayları oluşturabilirsiniz. İşte bankaya giderken ki evrak, hangi evraklar isteniyor. Bunların hepsini oradan bakabilirsiniz. Bunları da yaptıktan sonra banka bilgilerini tekrar vergi dairesine iletmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu işlemleri de yaptıktan sonra her şey bitti. Google AdSense üzerinden banka hesap bilgilerinize para gelecek. O paradan %15 vergi kesintisi yapılacak. Vergi kesintisi yapıldıktan sonra paranızı rahat bir şekilde harcayabilirsiniz arkadaşlar. İllegal yollara başvurmanıza gerek yok. Çok basit. Bu işlemleri yaparken herhangi bir ücret talep edilmiyor arkadaşlar. Bunlar da aklınızda olsun. Videomu beğenmeyi unutmayınız. Kafanızda herhangi bir soru işareti varsa yorumlardan yardımcı olabilirim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.